Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü videom bu görmüş olduğunuz hastalanmış ve ölmek üzere olan bu bitki hakkında olacak. Bitkilerimizi neden kaybederiz? Saksıdaki canlı bitkilerimiz neden hastalanıp ölür? Bitki bir yakınım tarafından gönderildi benim iyileştirmem için ve inşallah bu bitkiyi kurtarabilirim. Siz ne dersiniz? Şimdi bu e, görmüş olduğunuz saksıda e, taş bir saksı zannedersem. E, alçı da olabilir, e, seramik de olabilir, tam emin değilim. E, bitkiyi saksısından çıkardıktan sonra belli olacak. Şimdi e, nerede hata yapıyoruz? Bu konulara değineceğim. Bitki yetiştirirken. Şimdi bu e, görmüş olduğunuz saksıdaki e, kauçuk ağacı, ölmek üzere olan e, kauçuk ağacı neden bu duruma gelmiş? Çok kolay. Gördüğünüz gibi saksı, ilk önce saksı seçimi çok yanlış. E, saksının altında herhangi bir hava alması ve iyi bir drenaj olması için bir e, delik, hiçbir deliği yok. Çünkü fazla sulama yapıldığında mutlaka e, saksının altındaki deliklerden suyun fazlalığını e, bırakması gerekiyor bitkimiz. E, aksi takdirde e, fa, e, kökleri sürekli suda kaldığı için ve ıslak olduğu için e, bitkimizi e, kök çürüğünden dolayı kaybederiz. Evet, birinci yanlış yapılan saksı seçimi. Çok yanlış. Seramik saksılar elbette ki bitkilerimiz için iyi. Çünkü fazla olan suyu toprak cinsi olduğu için kendine çeker. Ama bunda herhangi bir e, drenaj deliği olmadığı için birinci yanlış saksı seçimi. İyi bir e, saksı deliği olan e, saksıları tercih etmeliyiz. Eğer deliği de yoksa altından delebiliriz. Ben ço- çoğu zaman öyle yapıyorum. Zaten de bitkinin dalı kurumuş zaten. Bu ölmek üzere. Bunu kurtarabilir miyiz bilmiyorum. Şöyle yakından göstereyim. Dalı büzüşmüş. Şu şekilde. Evet ve kırışmış. Bu ikinci yanlış. Şimdi ikinci yanlışımız da toprak seçimi. Şöyle parmağımı bastırdığım zaman e, bahçe toprağı kullanılmış ve parmağım dahi toprağı zorla geçiyor. E, nasıl bir toprak seçmeliyiz? E, havadar, e, bir torf ve e, perlit, vermikulit seçimi e, yapmalıyız topraklar, çiçeklerimiz için. Bu bir bahçe toprağı zaten parmağım zor geçtiği için bu bitkinin kökleri nasıl bu toprakta gelişebilir? Evet, ikinci yanlış saksı seçimi. Ee, üçüncüsü ise e, bulunduğu yer yanlış bir yerdeydi. Hiçbir ışık almamış. Tamamen bir ofisten geldi bu. E, tamamen a, karanlık bir ortamdan geldi. Hiçbir ışık almadığı için de e, fotosentez yapıp da e, gelişim sağlayamamış. Gördüğünüz gibi de yapraklarını dökmüş zaten. Evet, e, üçüncü yanlışımız ise anlattığım gibi E, konumu yanlış. Yani bitkilerimiz birer canlı, bunların dekoratif amaçlı değil de bitkimizin ışık alabileceği, e, güneş e, tül perdesi yani filtrelenmiş güneş görebileceği yerlere, mekanları yerleştirmemiz gerekiyor. Yani görselliğin haricinde bir de e, bitkimizin sevdiği yerlere, e, ışık alan yerlere yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi e, bir konuya daha değineceğim. Bu bitkimizi hastalanan ve bu bitki, e, bu durumda olan bitkilerimize ne yapabiliriz? Şimdi ben bu bitkiyi toprağından, saksısından acil olarak çıkartmam gerekiyor e, ve köklerini kontrol edeceğim. Eğer kökleri de hala e, sağlıklı ve iyiyse tekrar toprağa dikeceğim. Ama eğer kökleri de e, kuru, e, canlı değilse e, ve e, kökleri çürümüşse de su terapisini alacağım. Evet, şimdi saksımı boşaltıyorum. Ee, bu bitkiyi kurtarmak çok zor çünkü şu kısımda zaten e, kırışmış dalı ve ölüm başlamış. Ama e, yine bir umut. Ben elimden geleni bu halde tabii ki bırakmayacağım. Hastalanmış olarak bana geldi. E, belki kurtarabilirim umuduyla. Şimdi toprağını bu şekilde gevşeteceğim. Zaten e, kireçli su verilmiş ve şu taraftaki toprak kireçlenmiş. Yani böyle bir bahçe toprağında bu çiçek yetişmez. Şöyle çevireceğim. Altında da hiçbir delik yok. Evet. Toprağını gevşeteceğim. Kurtarabilirsem bu bitkiyi çok sevineceğim. Kurtaramazsam da en azından elimden geleni yaptığımı inanaraktan rahat, vicdanım da rahat olacak. Çok acil olarak bunu, bu bitkiyi toprağından ve bu saksısı, ölümüne sebep olan bu saksıdan kurtaracağım. Bitki hiç kökleri havalamamış ki nasıl gelişsin? Eğer kökleri sağlamsa da hemen bir saksıya dikeceğim. Güzel bir toprağa dikeceğim ve seraya alacağım. İnşallah kurtarabilirim. Kurtarırsam çok sevinirim. Köklerini eğer sağlam duruyorsa kökleri zarar vermemeye çalışıyorum. Çok zor. Taşlaşmış yani saksıdan çıkmıyor ki bu. Yani plastik saksı değil ki de böyle ezerek büzerek toprağın saksısından çıkarasın.
Zaten de çok fazla kök gelişimi olmamış ki. Hadi. Her türlü bitkiyi seviyorum, doğayı seviyorum. Evet. Halen bir umut var ama çok zor. Köklerine de zarar vermeden güzel bir şekilde çıkarayım. Bir analiz edelim kökleri ne durumda. Evet. Yani bitkiyi teşhis etmek dahi zordu. Çünkü çok kötü bir durumda. Şurada bir tane kök verdi. Onu da koparmadan almaya çalışıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bahçe toprağı bitki hiç hava alamamış. Evet. Ve bu durumda. Burası ölmüş zaten. Kötü yapraklarını, ölmüş olan yapraklarını çıkaralım. Evet, buralar sağlam. Şimdi tekrar kökleri olduğu için tekrar dikim yapacağım. Torf, perlit karışımı, güzel geçirgen, drenajı iyi yapılan bir toprak tercih edilmeli. Küçük saksı tercih edilmeli. Evet ve tekrar dikim yapıyorum. Evet, gördüğünüz şekilde. Ve dinlenmiş. Ben hazır su kullanıyorum. Çünkü kireçli su e, bitkilerimize, toprağına e, zarar veriyor. Onun için ben e, arıtılmış su kullanıyorum. Eğer arıtmanız yoksa da e, dinlenmiş su veya kaynatılmış su da verebilirsiniz. Şimdi bolca cam suyunu veriyorum. Evet ve tabandan da zaten çıkıyor ama tabanda suyunu bırakmıyoruz. Güzel aydınlık bir yere yerleştirerek gelişimini takip edeceğim. Tabağını çıkaramadım. Hı, evet.
Ve suyu iyice süzülünceye kadar bekliyorum. Şöyle yapayım. Yani umarım bu bitkiyi kurtarabilirim. Kurtaramazsam da elimden gelen her şeyi yaptım. Ee, bu şu kısım tekrar düzelir mi bilmiyorum. Kökleri sağlam olduğu için kesmedim. Yoksa kesip bakacaktım. Ee, şuradan itibaren de kesebilirim. Ee, gelişimine bakabilirim. Hatta evet öyle yapacağım. Evet, şu kısım çok solgun olduğu için bunun tekrar canlanacağını zannetmiyorum. Onun için şuradan itibaren keseceğim. Eğer kök tekrar canlanırsa buna filiz verip yanlarından tekrar filizler verecektir. Onun için şu üst hala yeşil olduğu için ama şu dal çok kırışmış ve büzüşmüş, ölmüş olduğu için keseceğim. Ve kestiğim yere de tarçın süreceğim. Su kültürünü alacağım. Böylelikle iki şansım olur. Bir kök yöntemiyle ve tekrar şu kısmı canlandırmaya çalışmakla iki tane çelik olacak elimde. İçi neyse ki yeşil, hala kurtulma şansımız var. Su kültüründe bol ışık, aydınlık alan bir yere yerleştireceğim. Hatta şu yapraklarını alabilirim. Zaten dökecektir. Evet. Ki bütün gücünü e, sadece üst gelişimine ve köke harcasın. Evet, oda sıcaklığında oda sıcakla-, sıcaklığında ben arıtılmış su kullanıyorum ve bunu bol ışık, aydınlık bir yere yerleştireceğim fotosentezini yapması açısından. Evet ve gelişmeleri inşallah olumlu, güzel gelişmelerim olacak ve bunlarla, e, bu, e, gelişmelerle sizleri de bir video çekerek bilgilendireceğim. Bu kestiğim yere de arkadaşlarım tarçın sürüyorum. Tarçının bitkiyi iyileştirme etkisi var. Evet. Ee, çok fazla toprakla doldurmuyoruz. Aynı hizada daha önceki saksıda olan topraklı kısmına kadar yine toprak koyuyoruz saksı değişiminde. Evet arkadaşlarım. Geldik bir videonun daha sonuna. Ha, bitkilerimiz, saksıdaki canlı bitkilerimiz neden hastalanır? Bu konulara değindim. Nerede hatalar yapıyoruz? Ee, bu e, sorulara cevap verdim. Ee, bunlar çok önemli, bilmemiz gerekenler bitki yetişiminde. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olarak bildirimleri açarsanız da bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Çok sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın, sağlıkla kalın.